Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Flox96. Bugün sizlerle Red Faction Guerrilla'ya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle şu demiri döversek, dövüyoruz bildiğin. Taşları da kıralım, kırılmıyor. En son işte şu görevi alacaktım. Şu neymiş? Ha, bu mermi doldurmaydı. Oyuna biraz baktım. Fakat şimdi göstereceğim size nereye kadar baktığımı. Gel, kapan. Aferin. Bu Town of Parker'ın bir yerini almıştım, o kadar yani. Şurayı ne aldım, bitti. Daha çok şey var yani, oyun bayağı uzun. Neyse, hemen mission'a başlayalım.
Mason, this is our former base of operations.
Görevimiz neydi?
We had to clear out before the EDF discovered it.
EDF'lerin ağzına sıçacağız. Yuhuu! Ceku, seni seviyorum.
This'll be a piece of cake.
Mermimiz full değil mi?
We're transmitting the base coordinates now.
Dur. Bunların... Okey. Bir dakika, bir dakika. Ben şu silahları bir ayarlayayım.
Got it. I'm on my way.
Çok sinir oluyor ya böyle abi.
Davies.
Gel.
Hugo Davies.
Geri zekalı gibi burada ayarlıyorum tuşları. Dur şimdi. 3'tekini 2'ye alalım. 3'tekini 2'ye alalım. 3'teki 2'ye geldi. Aferin. Şimdi 1-2 tuşuyla rahatça oynayabilirim.
How'd you get caught up in this?
The mining conglomerates found a huge ore deposit beneath our colony and tried to force us off the land.
Silah da çok seksi yalnız değil mi? Yakıyor. Hemen şuradan seksi bir motosiklet.
When we resisted, the EDF rolled in.
Yehu.
It was a massacre.
Oha! Ya ben bunu istemiyordum. Ben motosiklete binecektim.
I'm sorry.
Dur dur dur. Dur.
I found refugees from other colonies and our numbers grew.
Çüş. Binebiliyor muyum? Oo, adam ışınlandı.
Your brother joined us soon after.
Görüyorsunuz yeteneğimi. El freni boşluk muymuş?
It was always Dan's problem.
Çok kötüymüş ya bu boşluk.
Couldn't run from a fight.
Şöyle bir dönersek fena olmayacak değil mi?
If there were more like him, we'd have a chance of winning this thing.
Şöyle bir sana bir sol, seni bir sollayacağım. Dur, sakin sakin sakin.
Maybe.
Sakin, seni sollayacağım. Şu kırmızılar patlatmamız gereken yerlerdenmiş büyük ihtimalle. Abi çekil önümden ya. Benden büyük araba olabilirsin, siktir git. Abi yapıştı lastikler. Oh be, kurtulduk. Hadi çeker. Araba zar zor çıkıyor yokuştan. Niye kastı? Neyse, kasması önemli değil. Oo, geldik. Dur. Şşş. Bakalım EDF var mı? Yok. Görevler o kadar zevkli ki bir kere oturdunuz mu kalkamıyorsunuz, öyle diyeyim. Şimdi neresiymiş bizim patlat? Ah, şu bina.
All right, I'm at the base.
Geldim.
Good. Use whatever you can to bring her down.
Tüp! Tüpçü! Tüpçü geldi. Aa!
We left some fuel tanks behind.
Aa!
You can shoot them or set charges to blow them up.
Neymiş? Risk level.
Damn it.
Gelin.
Mason, an EDF unit is heading your way.
Eve tüp götüreceğim. Hanım istedi.
I'd hurry up and finish the job.
Aa! Fırlatamıyorum. Hayvan herif, niye koyuyorsun? Fırlatacağım ben.
You said this was gonna be easy.
Aa! Pampa nerede? Oho, çok kötü patladı. Adamlar gelmeden. Aa! Hasiydi. Öl. Oha, duvarın içinden sıkan tek öküz benim sanırım bu dünyada. Öyle uğraşmadan hemen şuraları, temellerini kıralım. Temellerini kıralım değil mi? Su deposunda patlatmadan. Hasiktir.
Lan su deposu sanmıştım ben onu. <laughs> Ya. Abi su deposu sandım onu. Ve ay yazıları okuyun ya. Of şimdi, of şimdi kız konuşacak mı? Ben görevi istiyorum ya.
Mason, this is our...
Of of. Telefon alarmını da kurdum ya. Bu oyunun boyutu bayağı büyük olduğu için 15'er dakikadan çekeceğim.
This'll be a piece of cake. We're transmitting the base coordinates now.
Belki 20 olabilir yani, kıyak geçebilirim. Ya niye sevliyorsun? Ben açmadım haritayı.
Got it.
Ben basmadım sabah.
I'm on my way.
Oo, yeni araba. Buna bir şey oluyor mu?
Davy. Hugo Davies.
Aa, bu gitmiyor. Bu büyük. Bir de donmayaydın iyiydi.
How'd you get caught up in this?
A mining conglomerate found a huge ore deposit beneath our colony and tried to force us off the land.
Ha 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 don dedim. Ha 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 hadi gidelim. Za. Neyse. Koş koş koş.
When we resisted, the EDF rolled in.
Bunların oyun oynarken esprileri oluyor ya.
It was a massacre.
Diyor senin kızın nasıl diyor. Biz terörist mi?
I'm sorry.
Ya. Lan gerizekalı şunu mu kıramıyorsun?
I found refugees from other colonies and our numbers grew.
Lan ya yok artık ya.
Your brother joined us soon after.
Koskoca adam şunu mu kıramıyor? Seni mi kıramıyorum? Yok oldu, araba kıramıyor, biz kırıyoruz.
That was always Dad's problem. Couldn't run from a fight.
Madenciyiz biz, neyse. Çöp kamyonuyla gideceğim.
If there were more like him, we'd have a chance of winning this thing.
Bunlar çok seksi oluyorlar. Böyle bir koyuyorsun araba ters takla açıyor.
Maybe.
Du. Artık açmıyormuş. Neyse sivilleri öldürmeyelim. Sivilleri öldürünce yuhu! Hep istemişimdir bunları kırmayı. GTA'da kıramıyordum. Bir tosluyordum, araba böyle oluyordu. Düşüyor. Hem de üstüme düşüyor. Za. Ya yayan gideceğim ya. Bu da böyle kalsın, barikat olsun. Tüp, bunlar tüp mü? İşte bunlar su şişesi. Evet. Su. Ah bu tüp işte. Alalım seni. Anladık anladık. Şimdi şuraya bırakalım. Şurayı da şöyle bir kıralım.
All right, I'm at the base.
Kıralım. Tam ben düşmeyeyim de. Çünkü şimdi buraya gelecek bu tüpçüler.
Use whatever you can to bring her down.
Şundan patlatalım. En sevdiğim silah bu ya oyundaki.
We left some fuel tanks behind. You can shoot them or set charges to blow them up.
Kaç tane mission'ı bununla yapabiliyorsunuz. Ama seviyemiz düşük. Patla. Ha ha ha. Gelmeden hızlı bir şekilde gidelim böyle. Çünkü ha ha o bomba şeyi patladı.
Damn it. Mason, an EDF unit is heading your way.
%28. Şu bir temel.
I'd hurry up and finish the job.
%22. Anladım, EDF'ler geliyor.
You said this was gonna be easy.
Ya %7 can nedir şurası o da. Pampa %1 can kaldı ya. O siktir çöküyor. Hadi ben gidiyorum.
More EDF are on the way.
Aa!
Get back to the safe house.
Ne oldu? Eve dön diyor. Geliyorum aşkım benim. Aşkım. Asiktir. Lan silah ayarlamayı unutmuşum.
Mason, they're right on top of you.
Eşsiz eğim yeteneğimle.
Take cover.
You said this was gonna be easy!
Oho. Şöyle tek mermide ölseler hey çok kolay olacak geri zekalı herif. Bin arabaya, bin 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 bin. Bas gaza bas gaza bas gaza geliyorlar. Geri geri gideceğim. Bir de ateş etme özelliği olaydı oyunun iyiydi, böyle seksi olurdu, güzel olurdu. Fantaziye gerek yok. Fantaziye gerek yok. Lan ekranı düz çevirme. Aa! Ulan EDF'e katılma. Katılsanız da bize. Asilere katılın. Ulan ters ters gidilmez ki. Aa! Giriyordu.
Tamam, burayı çıkarız. Buraya ben yayan çıkacağım ya. Of, hiç uğraşamam. Koş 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 koş. Bir de acele ediyorum ya. Boyut sırf büyümesin diye. Şimdi yüklerken uyuyorum abi ya.
Good work.
Buraya gelip bizi görmüyor.
Yeah, I'm fine, buddy.
Öküzler, enayiler.
You've done your brother proud.
Oo, gelmişler demek ki. Aferin.
Yeah, he had the same definition of easy as you.
Adamsın. Sevdim seni. Nasılsın bebeğim? Bebeğim, erkek misin sen? Görev mission completed. Moral kazandık 20. O, öldük ama ölmemize rağmen de moral kazandık. Yuhuu! Ah, çok güzel. Daha varmış. Böyle sevindim.
I know you're angry, but we don't have the luxury of playing it safe.
Dur. I know you. Ben mi sinirliyim? Ya normal günlük yaptığımız şeyler bunlar bizim.
Your brother understood that.
Şuradan bir mermi doldurabilir miyim?
Mason, we need your help.
Allah razı olsun. Bir de 3'ü 2'ye ayarlayalım. Of!
There's new info in your guerrilla handbook that will be useful.
Adamsın. Of! Adamın son iki harfisin. Ha ha ha. Değil mi Pampa? Değil mi? Ben bunları kırmadan edemiyorum ya. Çok güzel televizyonlar. Bizim ülkemizde de var bunlardan. Ama hiçbir işime yaramıyor. Şunu da kıralım da. Düşmüyor. Vay, havada asılı kaldı. İçimde kaldı.
Did you find more salvage?
Sandviç mi buldun? Öyle bir şey dedin sandım. Kırılıyor mu? Kızmazsın değil mi kırarsam? Umurunda bile değil. Sikinde bile değil diyecektim de. Yani kız yani. Bunda çok kötü bir espri yapmış olurum. Update yapabiliyorum. Hangisi benim seksi bombam? Bomba bomba. Şu. Bundan alacağım. Ne kadar olursa olsun.
That should help out.
Çünkü fazladan bomba her zaman iyidir. Değil mi? Değil mi çocuklar? Evet. Hadi gidelim. Bu oyunda mutlaka oynayın ya. Bayağı böyle hikayesi çekiyor. Tamam, çekmiyor da olabilir, bilmiyorum. Amacımızı şöyle göstermek istiyorum size. Hayır ya, ben istemiyorum. Ya şu yazı bir siktirip gider misin? Şimdi gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oyunda 7 tane bölge var. Şuralar var mı bilmiyorum. Yeni bölge çıkar mı bilmiyorum. Amacımız biz şurada ufak bir teşkilat kurup isyan çıkarıp burayı ele geçirmek. Sonra işte yan şehirlere gitmek. Fakat bu şehri de koruyacağız. Peki bu kadar mı? Hayır. Şunlar düşman yerleri. Şurası işte onların babaları. Bakın kontrol noktaları gerçi hepsinin 10'muş. Biz ne kadar şey yıkarsak daha fazla adam yolluyorlar. Değil mi bebeğim? Evet. Hemen gidip şurayı bir ele geçirsek fena olmaz. Kontrol 10. Oraya gitmek istiyorum. Götürürsünüz. Ne güzel neon yapmışlar. Bu bizim araba mı? Bakayım. Abi kamyonu hareket ettiremeyen tek insan. Nasıl bir şeydir bu? Kaç yıldır bisiklet... Aa, bunlar. Ya vuruyordum yazı çıkmasına. Bunlar böyle maden şeysi. Böyle 10 tane şey veriyor. Metal veriyor. Bunlar su, bir an tüple karıştırdım. Şuna gözüm kaldı. Çok seksi olacak. Çok seksi bir düşüş olacak. Oo! O ne lan? Terörist misiniz? Oğlum siz terörist misiniz? Hasiktir! Ya! Ölmedin değil mi? Ölmedin, nasıl üstüne düşüp ölüyorsun?
Lan nasıl ölüyorsun? Üstüne ufak bir şey düştü. Ya oğlum ya. <laughs> Devam etmek istiyorum. <laughs> Oo. Nereden başlayacak? Nereden başlayacak? Nereden başlayacak? Nereden başlayacak? Update'ten mi başlayacaksın? Oh, içim rahatladı. Bir yandan içim rahatladı. Get back in the fight.
We'll need to find a new base of operations soon.
İstemiyorum lan. Senin gibi kadın olmaz olsun be. Bir evlenelim dedim, hayır dedim. Hayır, ben bilmediğim şeylere vurmuyorum abi oyunda. Sikerim böyle şeyi. Neye vursam mı canım gider? Hay Allah'ım ya Rabbim. Oyuna bir şey vurma. Vurunca geberip gidiyorsun. Ceset gibi çürüyorsun. Aa, o nasıl bir maden lan? Havada duruyor. Ya oraya nasıl gideceğimi biliyorum ya. Haritadaki mavi yazılı yeri takip edeceğim. Değil mi? Oo, yakınmış lan. Araba boş yere benzin yaktık. Üstelik Mars'tayız şu an. Herkes beni hastayım sanıyor ama Mars'tayım bilmiyor. Ha ha ha. Felix'in esprisi işte. Hayattan soğudum amına koyayım ya. Kendi esprimle hayattan soğuyan bir insan. Şimdi burada biri beni görecek, ateş edecek. Günlük alışkanlık. Ben alıştım abi. Adam beni görüyor, ateş ediyor direkt. Oha, ben nasıl yukarı çıkacağım kırarsam bir dahakine? Demek ki çıkamayacakmışım, neyse. Tüp tüp tüp. Oh yeah, tüp. Tüpçü geldi. Tüpçü. Tıpçı geldi, tıpçı. Biz tıp okuyacağız abi. Oho, zaten varmış. Ben şu araya koyayım da onu. İnsan gibi koyalım değil mi? Sonra insan gibi tam şu ortaya bir. Zaten beleş değil mi mermi? Doldur. Bir şuraya. Bir tane de şuraya atarım. Oo, sürüye tüp varmış lan. Niye madenin yanında işiniz var oğlum sizin? Herkül gücüm. Lanet olsun, oradan ayrılıyorlar. Bom. Hemen. Kırsana. Ben kırıyordum zaten. 20 10 tane yer. Kaç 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 kaç, ağzımıza sıçacaklar. Ben bu köprüyü de kırmıştım zamanında, küfür ettiler. Şunu da alalım. Ya. Oo, bakın kırmızı yer. Tüpçü. At şunu abi. At diyorum, niye atma tuşu çalışmıyor? Yalnız tüpü sürünce kıvılcım çıkıyor ya. Ne güzel bir şey. Bu anda da gaz çıkarırsan ölürsün. Oha, köprü mü çökmüş? Anasını satayım, araba ezilmiş altında. Süper bir şey bu.
Whatever we did to piss off the EDF, it's working.
Lanet olsun dostum, oyun süpermiş.
They're about to hit us back and we need help.
Hasiktir, ateş ediyor.
Get over here.
Bana mı sıkıyorsun sen? Bana mı sıkıyorsun? Bana mı sıkıyorsun dedim sana değil mi? Piç! Oha, hasiktir. Ben şu tüpü nereden vurabilirim? Şu ara.
Oho oho. Lan ölme, ayağa kalk. Savaş. Oho, bizim şeye saldırıyorlar. Bizim basaya saldırıyorlar. Adam yok değil mi? Geliyor. Aa, o bizdenmiş. Savaşa katılsanıza. Oğlum ne satıcı herifler çıktınız ya. Of be. Lanet olsun size dostum. Kahrolsun Hershel. Walking Dead'in bu arada yeni sezon başladı. İzleyin. İzlemeyen de atlasın. Çok güzel oldu. Böyle heyecandan öldüm. Hele de Hershel'ın kızı öptüğü sahnede altıma ediyordum. Mermiyi doldurduk. Şimdi bu oyun malı sev almayacak. Ben de öleceğim. Ben bir sev alayım kendi kendime. Hangisi pump up? Şuna. Parker alalım. Siktir et ya. Zaten video dışında bu oyunu oynamıyorum. Çok koyuyor bana ya. Canım video çekmek istemiyor. Oyun oynamak istiyor. Ama videonun tadı kaçmasın diye de oynamıyorum. Düşünün artık halimi. Fedakar. Feda. İşte öyle bir şey vardı. Aa! Oo, kaçıyordum benden hı? Öyle mi bebek? Ne diyorsun oğlum sen? Şu bir korum uçarsın. Kaç bebeğim, kaç kaç. Niye vuruyorsun sen o kıza? Ha? Geri zekalı kızmış. Sen bana çok mu kızdın? Ha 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 za oha. Oha, buraya girilmez ki. Bak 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 bak. Şerefsize bak. Abi nerede bu savaş? Ya dümdüz bunun arkasında yol mu olur ya? Of. Neyse buraya da sonra bir uğrarız. Çünkü şimdi buraya bir tur ateş edersem ağzıma sıçacak bir ekip. Geliyor musun? Hı? Ahaha. Ahaha. You is za. Oo, döndüm. Bale yapıyoruz. Uhu, Kuğu Gölü balesi. Geri zekalı, burada niye 45'te giden mal mıyız biz? Oho, demir yok oldu, bu yere çöktü. Nasıl malca bir şey ya bu? Ulan az sonra çatışma çıkacak, hala buradasınız. Keşke şuraya araba park etseydim. Araba park etmeyince aşırı zor oluyor. Ama şimdi ele geçirdiler ya. Of, hiç sevmiyorum bu ele geçirme olayını. Geçirmemişler. Kampa ya, hiç sevmiyorum abi ya. Of, sikerim ama böyle işe. Gidip yani bir bölümde böyle bir şehir ele geçirebilecek güçteyiz. Bebeğim bu neymiş? Red Faction. Ha, Guerrilla Team. Yehu. Şu Town of the Parker'ın oraya bir yardıralım ya. Değil mi? Bakayım kaç dakika var. Abi ya bu video boyutu olmasa var ya. Ortalığın 4 dakika varmış. 4 dakikada alabilir miyim? Zaten 15 dakika oldu büyük ihtimalle. De hadi biraz uzun olsun. Uykum var çünkü uyurum video yüklenirken. Şimdi neresi oluyor orası? Şurası. Evet. Ben onu nasıl kapatıyordum lan? Onun bir tuşu vardı. G miydi? G olması lazım. G'ye basıyorum, hiçbir sikime yaramıyor. Hiçbir sikime yaramıyorsun. Niye? Bu ne lan? Hortum çıkıyor. Aa! Harbiden ne duman lan bu? Çıkmasın lan hortum. Oyunda öyle bir şey varsa küfrederim. Normal bir şey yani, çıkabilir.
We want to be left alone.
Örgütleniyor piçler diyor. EDF gelirse ananızı siker diyor. Siz de onların anasını sikin diyor. Şaka yapmıştım. Şaka yapmıştım. Sıksanız oğlum, siz bizden değil misiniz? O siktir. Dipçik time. Oho, ben nasıl şimdi yeneceğim bunları? Şöyle artistik bir şekilde. Çık köpek. İyi, çok güzel koruyorlar yalnız bunları abi olayları. Ben bu bombalarla yeniyorum hep. Neresi orası? Abi diğer tarafmış. Ben diyorum niye EDF kaynıyor o taraf? Aa, geber.
Goddamn EDF is about to attack us in our home!
Aferin bebeğim. Oo! Aa, siktir git. Siktir git, seni bombayla döverim.
Why'd you have to piss these guys off?
Şimdi şu bina. Evet, gene saldırı var. Amına koyayım, bir saldırmayın da ağız tadıyla yer yok edelim. Ah, tam, tam yerine düştüm. Çık lan. Erkek adam Herbie, sikerim. Herbie ne lan? Herbie neydi bilen biri varsa bana söylesin. Sevinirim. Şuraya, şuraya, şuraya. Aa, bu da patlamasın. Ha, bu da peşte dedim. Abi çabuk doldurun şunu. At at atsana. Ne mal adam çıktın. Ağzımıza sıçacaklar, düşüyor düşüyor. Ha siktir, üstüme düşüyor. Ha. Ah, kaçtı kaçtı. Metal toplamıyorum. Siktir et, kaç kaç kaç. Koş. Geliyorlar. EDF anamız ağzımıza sıçacak bizim. Gitmeden şurayı da atalım. Oho abi, adamların yerindeyiz. Ha siktir. Ha. Abi kaçamayacağım. Ölmek istemiyorum. EDF siktirin gidin. Pampa arabaya binmem lazım. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Çabuk arabaya bin. Lan neresi bizim kurtuluşumuz? Arkada mı kaldı? Siktir. Hemen hızlıca bir dönüş alalım. Oho. Siktir git geri zekalı. Böyle ezilirsin mal. Of be, artık bok yakalarsınız beni. Kaybolmazsam iyidir. Burası olmalı, burası olmalı. Evet, burası. Gelin şimdi size bir bizim adamlar ateş etsin de. Ebenizin şeyini görün. Lanet olasıcalar. Ateş, ateş et, ateş et, geliyor şerefsiz kadın. Köpek. Hay Allah'ım ya Rabbim. Neyse lan, gene mi sen? Sen kim tamir ediyor? Söyle. Ne yazıyor? Dur, yazıyı okuyacağım. Dur.
In its continuing efforts to
Herkes ölmüş diyor. İstemiyorum. Ölüm haberi görmek istemiyorum artık. Hasiktir, havada kaldı. Olamaz bebeğim. Sev nerede? Save game. Anladığınız kadarıyla, anladığımız değil. Alarmın sesini duyuyorsun, şimdi gelir. Dur gelmesin. Şimdi telif hakkı falan filan hiç çekemem. Anladığınız kadarıyla videonun sonuna geldik.
Ben cidden üzüldüm ya. Bu keşke internet hızı şey olaydı, adam akıllı olaydı. Neyse ileri artık. Ben flox 96, Allah bismillah. Elimdeki şey kitap ayracı yere düştü. Aa niye gitti televizyon? Elektrikleri hangi piç kesti? Elektrikleri kim kesti? Oo tüp. Yeah baby. Yeah bebeğim. Oha oha oha. Neyse ben flox 96. Bugün size gene malca bir çıkışla veda ediyorum. Bugün size bunu çekmeye çalıştım. Buraları patlatmayı çok isteyen bir insan mı aldım da bizim basa şimdi. Kıyamıyorum da. Red Faction Guerilla bölüm 2'yi çektim. İzlemeyen varsa önerin yani. Çünkü bu videoyu izleyen var mı bilmiyorum. 2 kişi yorum atıyor. 100 kere izleniyor. 4 kişi beğeniyor. Artık mantığı siz kurun lütfen yani. Nasıl bir şey anlamadım. İzleyen yok sanırım. Açıp öyle kapatıyorsun. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler.